Efendim Ürgüp'te Bağ Bozumu Festivali çok renkli görüntülere, bir o kadar da lezzetli anlara sahne oldu. Sepet sepet çavuş üzümleri öylesine tatlıydı ki birçoğu evlere gidemeden oracıkta boşaldı. İşte hem göze hem de damağa hitap eden Bağ Bozumu Festivali.
Hasat yaptık, ilk hasadı biz yaptık. Bunlar ilk üzümlerimiz.
Evet, sepeti doldurduk.
Üzüm bağında makaslar, sahnede ise halaylar çekildi.
Dededen toruna miras.
Ankara'dan toplanıp geldik. Duyduk ki burada bir bağ bozumu festivali varmış. Çocuklar.
O iş bize düşer dediniz.
Evet, çocuklar Ankara'da böyle şeylerden uzak kalıyorlar.
Ürgüp'te düzenlenen Bağ Bozumu Festivali hem lezzetli hem de renkli geçti.
Evet, 200 dönümlük bağda hasat birazdan başlayacak. Tabii ki muhteşem bir kalabalık var ama onun öncesinde rota buradan başlıyor. Yani kesim buradan başlayacak. Efendim hoş geldiniz. İlk kesimi siz yapacaksınız sanırım.
Evet, siz de hoş geldiniz.
Yöresel ürünlerimize ev sahipliği yaptığımız bir gündeyiz. Herkesi Ürgüp'e davet ediyor. Bu güzellikleri görmeye de davet ediyoruz.
Peki herkes elinde makasla sepetle gelirse o kadar üzüm var mı efendim?
Var. Burası üzümleriyle ünlü bir yer. Üzümcülüğün en yaygın olarak yapıldığı yerlerden bir tanesi. Herkese yetecek kadar sevgimiz de üzümümüz de mevcut.
Ve ilk makas protokolden geldi.
Şimdi kesim zamanı. Buyurun efendim.
Bereketli olsun, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Üzüm bağında hasat 10 dakika önce başladı. Sepetini makasını alan bir tarafa girdi. Şu anda burada büyük bir savaş var. Çünkü kim ne kadar üzüm keserse o onun olacak. O yüzden de yoğun bir mesai var.
Üzümlerimiz güzel.
Ben çok mutluyum. Hava çok güzel.
Ufak falan ama çok güzel. Gerçekten güzel.
Bağlarımızın bereketi diyoruz. İki gündür çok keyifli dakikalar yaşıyoruz.
Bağ bozumunda amaç sadece üzüm yemek değil elbette. Ev sahibiyle, bağ sahibiyle doyasıya eğlenmek. Şu anda da müzik zamanı. Ürgüp'ün en güzel türküleri çalınıyor ve halk oyunları sahnede.